Merhabalar. Ee, biz öncelikle e, öğrenci kulübüyüz. Fatih Üniversitesi I E E E Öğrenci Kolu olarak biz Tesla bobini yaptık. Ee, ekibimiz beş kişiden oluşmaktaydı. dörtte iki tane son sınıf ve üçü de e, aynı sınıfta.
Siz aynı zamanda başkansınız.
Benim sınıf arkadaşlarım. Evet, şu anda kulübün başkanıyım. Yaptığımız dönemde başka bir başkanımız vardı ama projenin başkanlığını ben yapmıştım. Ee, bu bin sekiz yüz doksan bir yılında Nikola Tesla tarafından bulundu. Ee, Maxwell ışığın dalga şeklinde yayıldığını ispat ettikten sonra Tesla da e, ben de elektriği dalga şeklinde yayarım diye düşündü ve bunu gerçekleştirdi. Ee, yani şöyle çalışmakta, daha basit bir mantıkla anlatmam gerekirse, radyo sinyalleri gibi çalışmaktadır. Radyo sinyalleri şu anda bulunduğumuz odada dahi her yerinde bulunmakta. Telefonumuzun rezonans frekansını değiştirdiğimiz zaman, yani alıcı frekansını değiştirdiğimiz zaman ikisi aynı olduğu zaman ben o dalgaları emiyorum. Bizim burada ise aynı mantıkla çalışmaktayız. yüz yetmiş dokuz kilohertz'te ortama dalga yaymaktayız. Ancak radyo sinyallerinden farkı biz çok güçlü sinyaller veriyoruz. Karşı taraf bu sinyalleri aldığı zaman direkt elektrik olarak kullanabiliyor. Ve biz bu şekilde kablosuz elektriği gerçekleştirebiliyoruz. Yani böyle bir şey yapabiliyoruz. Ee, yani her icat bir ihtiyacın, bir şeyin doğru, yani bir açığın doğrultusuna doğmuştur diye tahmin ediyoruz. Nikola Tesla bunu bulduğu zamanlarda ise Amerika'da D C elektrik kullanılıyordu ve her yer e, kablolarla doluydu ve kablo yoğunluğu çok fazlaydı. Tahmin ettiğimiz üzere galiba bu Tesla kablosuz dünya hayal etti ve kablosuz bir şekilde biz bu elektriği yayarız diye düşündü. O zamanlar e, çok yüksek bir tepeye, çok yüksek bir radyo kulesi kurdu. Nikola Te- Tesla bobini yaptı ve bir mil öteye floresan lambalarını yakabildi. Bir mil ötede. Biz de bunun bir küçüğünü yaptık. Bir prototipini, küçüğünü yaptık. Ee, başarılı olduk arkadaşlarımızla. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu projeyi geliştirip e, günümüzde kullanılabilir hale getirmeyi düşünüyoruz. Yani şöyle bunun e, ya elektromanyetik alanın insan sağlığı üzerine etkileri bazı yerlerde, yani bazı kaynaklar Var diyor. Okulumuzda hocalarımıza sorduğumuzda yok diyor. Yani kanıtlanmış ama ile, ileri gelen sürelerde olduğu söyleniliyor.
Kanıtlanmış bir şey yok.
Yani çok uzun zamanlarda insan sağlığı üzerine bir etkilerin olduğu söyleniyor. Ama şöyle ki eğer biz o elektromanyetik alan çizgilerini bir yöne e, odaklayabilirsek, yani sadece o yöne odaklayabilirsek biz bu sefer insan sağlığından da yani yara şey yapıp şey yapmış olabiliriz. Orada e, insan sağlığını etkilememiş de olabiliriz. Mesela şu anda bile yüksek gerilim hatlarının altında yaşayan insanların hepsi kanser hastalığı olma riski çok yüksek. Evet. Bu bile varken hani bunun da olma ihtimali, yani aynı aynı seviyede ol, olabilirler.